<laughs> Hayır o. Ya arkadaşlar ben, ben az önce rüyamda sanki sanki birileri benim evime girip benim eşyalarımı çaldığını görmüştüm arkadaşlar. Buradaki eşyalarım nerede benim? Arkadaşlar yoksa aşağıdaki eşyalarım da mı gitti? Buraya bakalım. Olamaz. Aşağıdaki eşyalarım. Arkadaşlar bütün eşyalarım gitmiş. Arkadaşlar. Burası niye açılmıyor? Yoksa arkadaşlar. Yoksa. Kır. Arkadaşlar açalım. Hemen gizliye gitmek lazım. Şuraya da kır. Ha biz buraya önceki videoda Muammer'le birlikte yapmıştık. Ha ben ben bayağıdır unutmuşum arkadaşlar. Şuraya da kır. Benim bir kazmam lazım. Nasıl bulacağım kazmasını? He bu arada arkadaşlar e, Muammer tatile gitti arkadaşlar. Yani e, başka bir şehre gitti. Yani orada bir birkaç tane canavar varmış arkadaşlar. Muammer de onları yok etmeye gitti. Yani öldürmeye gitti. Sonra buradaki hapishaneye yatacak arkadaşlar. Yani ben de burada tek kaldım artık. Tek başımayım. Ben de burada kaldım ki yani eğer buraya birileri gelirse diye ben de burayı, ben de burayı korumak için burada kaldım arkadaşlar. Şimdi biz bunları bir de kırarım. Sonra kazma alırız. Şimdi şuraya kırmanacak. Siz, siz bekleyin arkadaşlar. Eşyalarımız da gitmiş. Olamaz. Bakalım arkadaşlar. Siz neyse arkadaşlar. Biz buradan kazma yok. Neyse var, şunları alalım. Birkaç tane set alalım. Hemen giy şunları giy. Hemen onları giyelim arkadaşlar. Kazmamız oldu, tamam. Peki niye hiç kılıç yok? Buradaki kılıçlar etmiş.
Muhammed elinde al.
Tamam arkadaşlar, biz buradan biraz para alalım. Çünkü bugün kendimize araba alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört tane. Bir tane almadık burada. beş, altı, yedi. Bayağı bir oldu arkadaşlar. Hem telefon da alalım bir tane. Şöyle bir, bir biraz bekleyelim. Neyse arkadaşlar. Hemen şuradan telefonumuzu alalım. Hatta şunu hemen iki tane daha alalım. Tamam. Ah, bir sürü elmasımız oldu. Değil mi arkadaşlar? Şunu şöyle gidelim. Sonra ve arkadaşlar bu arada yeni bir yer açılmış. Yani şehrimize yeni bir yer açılmış. Şuraya nasıl geçeyim? Yani o arada bir buldum. Neyse, Allah'tan da bloğumuz vardı. Orada bloklardan alalım. Hmm, hangi bloktan alsak? Şu arkamdaki mi? Boya falan var. Neyse arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar, hemen gidelim. Şöyle. Hadi şunu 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 kıralım. Tamam. Şöyle. Şunu alalım. Zıpla koy. Zıpla koy. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, gerek yok. Şimdi arkadaşlar hemen yeni açılan şey gidelim arkadaşlar. Bu arada Muammer öyle şu B M W'yi öyle nasıl koyduysa artık bunu.
Hadi.
Biz şu arabayla gidelim. Yoldan nasıl geçeceğiz? Neyse biz yürüyerek gidelim artık.
Araba
Biz, biz, biz yürüyerek gideriz.
Luna Park.
Yok. Hemen gidelim arkadaşlar. Buradan gidiyorduk. Buradan dönüyorduk. Buradan dümdüz gidiyorduk. Buradan buraya dönüyorduk. İşte arkadaşlar ve arabamız burada. Yani burası yeni açmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok arabaları var. Bakın arkadaşlar ne, ne güzel arabalar olmuş değil mi? Çok sevdim burayı ben. Hep de çok güzel arabalar var. Burada sandık yok ama. Hangi araba alsak? Şu araba çok hoşuma gitti. Şu araba çok hoşuma gitti benim. Hatta içerine bakalım. Güzelmiş içi.
Peki biz bunu dışarı nasıl çıkaracağız? Biz de arkasını kıracağız, mı çıkartacağız? Nerede koyuyoruz? Yine kıralım. Arkadaşlar bu arada bu araba çok hızlıymış. Bilmem öyle diyorlar. Bir anda bir arkadaşım dedi gel diye. Şöyle şu arabayı şuradan çıkartalım. Diğer arabayı da hadi oğlum hadi çıkmıyor. Bir dakika şu üstü tıklamamız lazım. Tamam. Burayı kırmamışız ki. Hadi. Hadi gidelim o zaman. Hmm. Ne var? Gidiyor kardeş hadi çıkar. Yok abi biz bu arabayı buradan çıkartamıyoruz. Niye çıkmıyor bu araba buradan? Niye çıkmıyorsun sen?
Görünmez blok.
Aa, dur Muammer arkadaşlar. Alo?
Alo abi.
Ha şehirde işler nasıl?
Biraz kötü gitti.
Ne oldu şehirde?
Zombiler şehre saldı.
Saldırdı.
Saldırdı.
Hmm. Peki yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Arkadaş buldum.
Arkadaşlar bekleyin. Peki başka ne oldu? Hani hani canavarlık falan var diyordun.
Canavarlar vardı da onları öldürmek için kendime kendimi kullanamadım.
Ha, kendini klonladı.
Evet.
Tamam, ben de, ben de yeni bir şey aldım.
Araba biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Arabacıya ka- kamera taktırmıştım.
Ha, nerede acaba o kamera?
Görünmezlik.
Ya ben şu arabayı çıkartmaya çalışıyorum ama bir türlü çıkmıyor.
Yardıma yardımın lazım mı?
Yok.
E, ne zaman dönersin?
elli ay sonra dönerim işte.
Yani elli gün sonra.
Evet.
Tamam, güzel güzel. Sen döndün mü bana da haber ver.
Tamam.
Hala çıkmıyor. Şimdi biz bunu nasıl çıkartacağız? Şöyle gitsek. Gidelim boş olsun. Tamam, bu araba çıkmıyor demek ki. Bunun demek ki burada bir yerde yumurtalar varmış. Biz şu kasiyer beye bir soralım bakalım. Kasiyer bey de işteymiş herhalde. Bir yere gitmiş. Şu aşağıda bir yerde birileri olacaktı. Durun biz biz, biz şu, galiba şu, galiba şu şurada şuralarda bir yerlerdeydi. Şimdi şunları da koyalım. Şuraya çıkaralım. Şunları da şöyle sınadımla. Evet, çok güzel, çok güzel. Koyduk hepsini. İp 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 ip. Aa, alo.
Merhaba abi.
Ha, kapatmış mıydı?
Yok, sen kapatmıştın. Ben kapatmadım da. Geliyorum. Şehir, şehire bombalar düştü.
Yok Muammer. Niye oraya şey düşemez? Siz arkadaşlar biraz bekleyin. Beyefendi, beyefendi. Ha, adam ses geliyor arkadaşlar, buradaymış.
Efendim.
Aa, buradaymış adam. Ya beyefendi, ben sizi görmedim. Ben şuradaki ben şu arabadan almak istiyorum, şu arabadan. Evet. O bayağı bir tam bin elmastır. Tam bir buçuk milyondur o. Yani o araba için tam bir buçuk milyar vermem lazım. Tamam abi, veririz. Nereden alacağız? Bak şurada var. Sen bana parayı at, ben sana veririm. Tamam. Tamam. Şöyle çıkalım şuraya arkadaşlar. Bekleyin abi. Ben şöyle parayı atayım size. Bekleyin. Al şunları, hepsi bu kadar zaten. Şunları al abicim sen. Şunları da al. Aldım hepsini. Aldım aldım, teşekkür ederim. Tamam, ben de buradan arabayı alıyorum o zaman. Çık lan abi.
Şu arabanın anahtarı herhalde. Şuradan bir tane alalım. Biz iki tane alalım hatta şöyle. Şunu kardeşimden almam lazım. Tamam, teşekkür ederim abicim. Şimdi şunları alalım ha. Kırla şunları. Hemen geç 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 koş koş. Kendi arabamla gidiyoruz artık arkadaşlar. Yani çok güzel oldu. Şöyle şuraya bakalım. Yeter bu. Tamam. Teşekkür ederim. Hemen muallima. Oo, çok güzel araba arkadaşlar. Anam arabayı buldum. Merhaba. Merhaba. Sana binmek istiyorum. Seni sürmek istiyorum şu an. Bayağı hızlı bir arabasın sen. O arkadaşlar, kardeşim çok sevinecek. Alo.
Alo abi.
Ne yapıyorsun Ömer? Ben de arabayı aldım.
Ben de dönüyorum eve.
He, o zaman yarın dönersin artık.
Tamam. Sen yarın uyu, arabanı, arabana da gelmeye geleceğim.
Tamam, ben şu arabayı nerede alsam? Şöyle bırakalım. Milyonluk araba aldım. Şöyle bırak.
Babanın yanına da.
Şimdi hatta biz Muammer'in arabasını koyalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Muammer'in arabası. Ben bu arabayı alıyorum. Bu araba benim artık. Turuncu araba benim oldu arkadaşlar. <laughs> Ya aslında siyah da güzel. Neyse artık. Artık Muammer geldi mi şey yaparız arkadaşlar. Hatta bizim burada bir sürü arabamız var. Yani biz bu şehri yaptırırken her şey bizim oldu. Ve bu arada arkadaşlar bunu soruyorsanız bu paraşüt arkadaşlar. Mesela mesela biz e, yüksek bir yerden atlayalım. Şimdi nereye çıkıyoruz? Yerden atlayalım. Mesela blokları koyup atlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı, yedi, sekiz, dokuz, on blok koyalım. Tamam, bakın arkadaşlar ben şimdi aşağı atlayacağım paraşütle. Hop. Anam niye almadı?
Oraya.
Alo.
Alo.
Ne oldu Muammer?
Ben Muammer değilim.
Kimsin sen?
Ben.
Ben Herobrine'ım.
Ne? Herobrine mi? Sen sen benim numaramı nereden buldun?
Kardeşim vardı.
Nasıl? Kardeşime ne yaptın kardeşime?
Onu kaçırdım.
Bak sakın ona bir şey yapma. Ne istiyorsun?
Hiçbir şey yok.
E niye kaçırdın o zaman?
Seni öldürmek.
Beni öldürmek için mi?
Evet. Evin altında bir şeyler var. Çabuk gel. Ya da evin, evin altına gelme.
Arkadaşlar aşağı inin diyor.
Orası senin evin altı sadece.
Eğer ne istiyorsun benden? Para istiyorsan veririm.
Para istemiyorum.
Ne istiyorsun o zaman?
Ben iyi tarafa gittim. İyi tarafa geçtim.
Ha. Tamam anladım senin şeyini. Demek beni kandırıp şehre ele geçireceksin değil mi?
Yok, kandırmıyorum iyi.
Çakal.
Hatta size normal yapayım. Evet. Ben iyi tarafa geçtim.
Hayır.
Seni kandırmıyorum.
Tamam neredesin o zaman? Buluşalım bakalım.
Başka bir şehirdeyim.
Tamam. Tamam oğlum kardeşim nerede?
Bir şey daha diyeceğim. Kardeşini kaçırmadım. O bar parti yapıyor.
Parti mi yapıyor?
Evet.
Çakal. Beni kandırıyordu. Neyse.
Bir şey daha diyeceğim.
Evet. Para istiyor musun benden?
İstemiyorum da.
Ya o zaman niye aradın beni sen?
Ne yapıyorsunuz gençler?
Bir şey.
Niye aradın o zaman bizi? Beni niye aradın o zaman?
Şey.
Nasıl?
Unuttum ya ne diyeceğimi. Aa, şimdi hatırladım.
Neyse kapatayım. Bir. Ne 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 ne. Alo.
Alo.
Ben zombi kral. Nasıl yani sen zombi kral? Evet. Ben şu an gökyüzündeyim. Orada benim bir evim var. Ve şey, ve şehrin tam ortasındayım.
Senin şehrini, senin şehrini ele geçirmeye geldim. Niye? Çünkü o şehrin altında çok güzel yerler var.
Alo.
Nasıl var?
Ne haber abi?
Gizli yerler, sen bilmiyorsun.
Ne?
Biliyorum, ben oraları ben oraları bulabilirim.
Açtın mı?
Hayır, bulamazsın. Bulacağım işte, görürsün.
Ayarladın mı şeyi kadastroyu?
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi siz e, ben bir dahaki videoda o, ben ben bir dahaki videoda o gizli yerleri bulacağım arkadaşlar. Şimdi bu videoda burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize bakın. Like atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.